Sarıyı yememek için bu bölümdeki bazı şeylerin isimlerini değiştirdim. Anlaması çok da zor şeyler değil zaten. dört yaşındayım diye hatırlıyorum. Bir akşam akrabalar, komşular bize gelmiş, muhabbet ediyorlar. Ben de teyzeoğluyla yan odada oyun oynuyorum. Bir ara oyundan sıkılıp sağa solu karıştırmaya başladık. Dolabın üstünde eşyaların arkasında bir paket jelibon bulduk. Normalde bulamayacağımız bir yerde. İddiaya tutuştuk durduk yere. Bok var değil mi? İçersin içemezsin. Tabi o zamanlar jelibonları boş yere kullanmanın ya da fazla kullanmanın ölümcül olduğunun bilgisi daha yüklenmemiş bize. Bir bardak suyu da aldım, seri seri içmeye başladım. İnsan ister ki baş ağrısı jelibonu falan yutmuş olayım. Değilmiş. Yüksek şeker oranlı depresyon jelibonlarıymış onlar ve bu minik keriz onlardan bir kutu yutmuştu. Yine benimki o kadar saçma değil. Bir arkadaşın başına geliyor bu. Bir kızın peşinden yıllarca koşuyor. Kız yüz vermiyor. Sonunda biraz da ilgi çekmek için bu salak jelibon atıyor bir kutu. Attığı jelibon doğum kontrol jelibonuymuş. Benimki yine iyi yani ona kıyasla. Başlarda bir şey olmadı. Kendimdeydim. Ne baş ağrısı vardı ne bulantı vardı. Ama sonrasında hafif hafif uyku bastırmaya başladı. Yan odadaki koltuğa geçip uyumaya başladım ben de. Zaten saat de biraz geç olunca bizimkiler normal uykum geldiğini sanmışlar. Birkaç dakika sonra ablam boş jelibon paketini görüyor. Soruyor teyze oğluna bu ne diye. Yunus içti diyor. Atlıyor içeri, Yunus gidici. Dürtüyor, ses vermiyorum. Havaya kaldırıyorlar, ölü gibiyim. Sonrası hengame zaten. Buradan sonrakilerin bir kısmı bende sadece kare kare var. Artık uyku değil de baygınlık seviyesine geçmiştim çünkü. Annem anlatıyor. Koştur koştur hastaneye götürüyorlar beni. O sırada ayılmam için de artık tokat manyağına çeviriyorlar beni. Bir yandan da çok ciddi bir olay. Diğer yaramazlıklara benzemiyor o kadar jelibon almak. Masallar dünyasına gitme ihtimalim yüksek. Çocuğunuzun böyle bir durumda olduğunu düşünün. Olayın ağırlığı bende değil onlarda. Benim kafa rahat o sırada. Her şey çiçek böcek. Önce İnegöl'deki hastaneye götürüyorlar. Mide yıkamaya başladılar ama jelibon kana karışmış. Orada da onun ekipmanı mı ne yok galiba. Oradan bir ambulansla Bursa Devlet Hastanesi'ne götürülüyorum. Ama doktor da uyarıyor. Sakın uyumasın. Da ben zaten çoktan bayılmışım. Bursa'ya varıyoruz. Oradan da alıyorlar beni başka bir ambulansla çocuk hastanesine götürüyorlar. O anları detaylı hatırlamıyorum ama. Bir yoldayken ambulansa babamın da girdiğini biliyorum. Toplasan sekiz dokuz kare vardır o anlar için. Sonrasında görüntü gitti. Bir gün sonra gözümü açtığımda yoğun bakımdaydım. Hemşireye ağlanıyordum çişim geldi diye. Ayılınca kontrolleri yaptılar. Baktılar normale dönüyorum. Birkaç saate taburcu oldum. Tabi bizimkilerin o gece telaşından sıfatları iyice dağılmış. Yüz göz gitmiş. Oradan İnegöl'e dönerken de sanki hiçbir şey olmamış gibi gamsız gamsız takılıyordum arabada. Olan yine bizimkileri oldu tabi. Dönüşte polis sorguya çekiyor. Çocuğun ulaşabileceği yerde jelibon mu saklıyorsunuz diye. Spiderman gibi bir şeyim lan ben o zaman. Her yere ulaşırım. Kasaya falan koymak gerekiyor. Şu an keyifli anlatıyorum ama ciddi bir şey gelseydi başıma belki de bizimkilere fena bir ceza kesilecekti. Özellikle çocuğunuz veya küçük kardeşiniz varsa evde bu jelibonları gerçekten ulaşamayacakları yerlere sokun veya onların çok zararlı olabileceği hakkında onları iyice bir bilgilendirin.